Evet, şimdiye kadar B E S hakkında her şey video serimizde şunu gördük ki gelecek gelecek. Hem de sandığımızdan da çabuk. Bu geleceğe hazırlanmak, mevcut hayat standardımızı o emeklilik günlerinde de koruyabilmek, emekliliğin tadını çıkarabilmek, o günlerin keyfini sürüp rahat yaşayabilmek için bir an önce tasarruf etmeye başlamamız gerek. Bunu elbette kendi birikimlerimiz ve yatırımlarımızla da yapabiliriz. Ama daha önceki videolarda gördüğümüz gibi bu amaca ulaşmanın en iyi yollarından biri de bireysel emeklilik sistemi. En iyi diyorum çünkü bireysel emeklilik sisteminin devlet katkısı, tasarruf disiplini, şeffaflık, birikimlerimizin yönetiminde söz sahibi olma, katkı payı ödemelerinde esneklik, profesyonel fon yönetimi, vergi avantajı gibi başka yatırım araçlarında olmayan bir dizi avantajlı özelliği var. Şimdi bana göre bu avantajlı özellikler arasında benim için ve sizler için de öyle olması gerektiğini düşündüğüm bireysel emeklilik sisteminin başka bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. O da güvenilirlik. Eğer emeklilik bizim geleceğimizse, eğer mevcut kazancımızdan kısıp katkı paylarıyla büyüttüğümüz birikimlerimizle geleceğimize yatırım yapıyorsak, bu geleceğin garanti altına alınmasını, birikimlerimizin güvenilir bir sistemde olmasını talep etmekte hakkımız. İşte bu çerçevede mevcut uygulamalara, yasalara, sistemin paydaşlarına, sektörün yönetimine, devletin katkısına ve sektör ve devletin çabalarına ve stratejik olarak amaçladıkları varış noktasına baktığımızda bu gelecek için en güvenilir yolun bireysel emeklilik sistemi olduğunu görüyoruz. Bunu çok rahatlıkla söylüyorum. Çünkü sistemin tüm unsurları denetim altında. Emeklilik şirketinizin faaliyetleri Hazine ve Maliye Bakanlığı, fonların, portföy yöneticilerinin ve saklayıcılarının faaliyetleri ise Sermaye Piyasası Kurulu tarafından denetleniyor. Şirketinizin ve fonların hesap ve işlemleri bağımsız dış denetime tabi. Ayrıca tüm emeklilik şirketlerinin faaliyetleri Emeklilik Gözetim Merkezi tarafından elektronik ortamda günlük olarak izlenebiliyor. Birikimleriniz bir bulutta durmuyor. Her bir kuruşu sizin. Çünkü yasalar emeklilik şirketinizin varlıkları ile emeklilik yatırım fonu varlıklarını ayırmış. Yani şirketin borçları için kurucusu olduğu fonlara başvurulamaz. O fonların varlıkları şirkete değil fon katılma payı sahibi, yani size ait. Zaten sistem emeklilik şirketinin mali bünyesinin katılımcıların hak ve menfaatlerini tehlikeye sokabilecek düzeyde zayıfladığının tespit edildiği anda Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın emeklilik şirketine yaptırım uygulayabilmesi için tasarlanmış.
Allah korusun sözleşme süresi içinde size bir şey olursa birikimleriniz ve devlet katkısı hesabındaki tutarınızın tümü lehtarlarınıza ya da kanuni varislerinize ödeniyor. Aynı şekilde birikimlerinizin nemalandığı fon mal varlığı kesinlikle haczedilemez, rehnedilemez ve fon portföyüne ilişkin olarak yapılan işlemler dışında teminat olarak gösterilemez. Zaten fon varlıklarının Takasbank bünyesinde saklanması o varlıkların başka hesaplara transfer edilmesini engelleyen ve katılımcıları koruyan başka bir uygulama. Şunu söylemeye çalışıyorum. B E S'e güvenin. Güvenmeniz için çok neden var. Bu nedenlerden bir tanesi de bireysel emeklilik sisteminin geleceği hakkında hem sektörden hem de devletten gelen son derece olumlu işaretler. Bu işaretler B E S'in gelecekte hem daha sağlam bir yatırım ve birikim aracı olarak şekilleneceğini hem de daha güvenilir, daha desteklenen ve daha tasarruf sağlayan bir sisteme evrileceğini gösteriyor. Bunların yanı sıra henüz kesinlik kazanmamış ancak taslak olarak bireysel emeklilik sistemine yönelik çeşitli düzenleme öngörülerinden bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi yirmi iki dönemini kapsayan o üç yıllık ekonomi programının B E S ile ilgili önemli düzenlemeler içermesi, devletin bu konuya olan bağlılığının ve desteğinin devam edeceğinin de somut bir göstergesi. Mesela yakında yurt dışı yerleşik Türk vatandaşlarına dövizli B E S uygulamasına geçileceği öngörülüyor. Bu taslağa göre kişiler B E S katkı paylarını euro üzerinden ödeyecek ve geri ödemelerini de euro üzerinden alacaklar. Yani katkı paylarının döviz cinsinden ödendiği ve birikimlerin döviz cinsinden yatırım araçlarına yönlendirildiği bir sistem. Diğer öngörülerde otomatik katılım sisteminin sistemde kalış süresi ve fon tutarını artıracak şekilde yeniden düzenlenerek tamamlayıcı emeklilik sistemine dönüştürüleceği yönünde. Bu bağlamda çalışanlara dönük grup emeklilik fonlarının kurulması gibi taslak bir plan var. Çalışanlarını otomatik katılım sistemine veya tamamlayıcı emekliliğe dahil eden şirketlerin para ve sermaye piyasası araçlarına yatırım yapan fonlar kuracağı, çalışanların katkı paylarının bu fonlara yönlendirileceği ve bir anlamda çalışanların şirketlerine ortak olacakları yönünde duyumlar mevcut. Bu gelişmeler bize otomatik katılıma işveren desteği sağlanacağı veya kıdem tazminatlarının işveren desteği olarak sisteme aktarılabileceği bir yapı üzerinde çalışıldığına dair ipuçları veriyor. Yeni ekonomik program, katılımcıların kısa vadeli nakit ihtiyaçlarından dolayı sistemden çıkmamalarını teşvik etmek amacıyla sağlık, evlilik, eğitim, mülk sahibi olma gibi durumlarda sistemden çıkmadan birikimlerin bir kısmını çekme olanağı verilmesinden de söz ediyor. Bir başka beklenti de mevcut devlet desteklerinin uzun vadeli tasarrufu cazip hale getirecek şekilde yaşa göre farklılaştırılacağı.
Bu da tasarrufa mümkün olduğu kadar erken başlayıp sistemde uzun süre kalarak o bileşik büyüme mucizesinden faydalanmak için belli yaş aralığındaki gençlere beş on puanlık ek devlet katkısı verilebileceği anlamına geliyor. Bu bağlamda bir de on sekiz yaşın altındakiler için bireysel emeklilik hesabı açılabilmesi öngörülüyor. Bu hem bileşik getirileri kar topu gibi büyütecek hem de bu sayede yüksek oranlarda katkı ödemek isteyen ancak en fazla brüt asgari ücret üzerinden devlet katkısı alabilenler aile üyeleri için ayrı hesap açarak devlet katkısından daha fazla faydalanabilecekler. İşte bütün bunlar gösteriyor ki bireysel emeklilik sistemi şimdikinden daha güvenli, daha kapsayıcı, daha sağlam, daha tasarruf sağlayıcı, daha avantajlı olacak. Ve bu yolda devletin konuya olan sadakati, özverisi ve destekleri sürecek. B E S'e güvenin. Güvenmemek için bir neden yok. Aksine güvenmek için çok neden var. Ben güveniyorum. Benim üç B E S hesabım var. Eşimin var, çocuklarımın var. Dünya artık değişti. Uzun yaşayacağız. Bu uzun yaşamı Covid on dokuzlar, ekonomik krizler, doğal afetler hep yeniden şekillendiriyor. Bu koşullarda geleceğimize bu yatırımı yapmak zorundayız. B E S hakkında her şey video serimizde bireysel emeklilik sistemi hakkında kafanızda oluşmuş ya da oluşabilecek tüm sorulara etraflıca yanıt vermeye çalıştım. Farklı bir sorunuz varsa videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. B E S hakkında merak ettiğiniz her şeye B N P Paribas Cardif YouTube kanalına abone olarak da ulaşabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.